Hayatımızın şokunu. Baktım yok orada. Baktım yok yok. Kampımızda planımız botla çıkıp şu arkalarda balığa gitmek, yüzmek diye <clears throat> bir kalktık, bot yok. Botumuz ya çalındı ya kayboldu.
Bot turuncu ipte bağlıydı.
Evet.
Burada suda duruyordu. Orada ucu kopuk mu yoksa?
Değil, kopuk değil. Yani ya dalgadan çıkmış, arkadaşlarımız da orada sazan kampında konuştum. Biz diyor ayaktayız diyor. Hiç buradan öteye bot geçmedi. Ben gördüm diyor. Bot oradaydı.
E biz de gördük.
Ya kimsenin günahını almak istemem. Bir ara karavanın etrafında iki üç kişi çok dolanmış. Ama yani sadece botu mu çalacak adam? Burada bak akü var, sandalyeler var. Anlam veremedim. Moralim bozuk ya.
Botu biri alsa duyardık zaten. O gacır gucur ses yapıyor ya taşınırken.
Evet.
Duyardık. Drone kaldırıp bakalım.
O zaman evet evet bence bir an önce böyle bir drone kaldıralım. Ama Sapanca Gölü kaç kilometre yer?
Şu, şu koya baksak en azından yeter bence.
Vicdan. Çünkü Musa abiler diyor ki biz oradan geçse görürdük diyor, önümüzden geçse ya.
O yüzden biz drone'la buralara baksak yeterli olacaktır.
Hadi bakalım o zaman. Belki buluruz şansımıza kız.
Musa abi sazlıkların dışına baktı. Sen de ortalarına doğru belki girmiştir diye bak istersen. <laughs> Adam senin botunu arıyor, bir de ona şaka yapıyorsun şu anda. Benim yüzümden mi kaybettiğimizi düşünüyorsun?
Yo, düşünmüyorum. Keşke sabah ilk kalktığımızda aşkım çıkalım mı dedim. Sen biraz daha uykum var dedin ya. Ben o sırada keşke çıkıp gitseydim. Sen uyandığında gelip seni alsaydım. Onu, onu demek istedim bir tanem. Senin yüzün falan filan öyle bir şey yok.
O kadar dönemez o bot. Bir saatte o kadar yer gidemez ki aşkım. Gidebilir mi?
Bilmiyorum ki bebeğim, bu rüzgar ya. Ama bak şu an burada gözükse açıklarda maçıklarda gözünür.
Çalındığını zannetmiyorum ama çalınsa da Türkiye'de o bottan yok ki zaten başka.
Evet, Türkiye'de iki tane var o bottan. Nanayı yer. <laughs> Ben sana bir söyleyeyim mi? Hayatının en büyük yanlışını yapmıştır onu çalan. Bak nereye gitse damalı eşek gibi belli olur. Onun altında zaten iki tane siyah kare yama var. Ama çok gizli, tahtanın altında. Dilo, görünür kısımlar da yok yok. Yani bak ta buradan karşı kıyıdayım, buralar gözüküyor. Suyun üzerinde bir şey olsa ben onu her türlü görürüm.
Arama kurtarma ekibi geri dönüyor. Botu bulamadık. Moraller sıfır. Ha?
Ben hemen Facebook'tan paylaşayım. Sapanca Gölü'nde şu an bir sürü balıkta olan arkadaşımız var. İlla biri görür onu.
Paylaş bakalım.
Ay.
Bu sabah drone'da var botun videosu.
Evet.
Onu koyabilirsin direkt. Sapanca Gölü'nde botumuz çalınmıştır. Görenlerin iletişime ya da polis jandarmaya bildirmesi rica olunur.
Paylaştım. Hemen hikayeye de koyalım. Musa abi zaten gitti, bulamadı. Ay ay.
Çok mu moralin bozuldu diyeceğim ama saçma olacak.
Ya şimdi kaç yıllık ne anılarımız vardı onda ya.
Evet.
Onu ben Romanya'ya yarışmaya bile götürdüm.
Bu bot bir kere şey yapmıştı ya, e, kaybetmiştik, Adıyaman'dan Urfa'ya gitmişti.
Bu o bot değil.
Bu o bot değil mi?
Değil bebeğim. Diğeri.
Belki bu da öbürüne özenip de şimdi Sakarya'dan İzmit'e gitmiştir.
<clears throat> Bu balık camiasını bu yüzden seviyorum. Türkiye'nin en büyük örgütüler. Şu an aşağı yukarı elli altmış tane arkadaşımıza haber verdik. Zaten Sapanca'da balıkta olan bir sürü arkadaşımız var. altı tane tekne. Ama henüz onların yanından geçen kimse yok.
Ben çalındığını düşünmüyorum bu arada.
Ben e, bak şimdi karşıdan arayan biri oldu Sapanca'dan.
Onun ipi çözüldü ve gitti.
Kapının önünden benzinli tekne, romork komple çalmışlar.
Allah Allah.
Bu sıralar moda bebeğim. Yani lanet olsun ya. Neyse ki çalan <clears throat> akümüzü ve motorumuzu götüremedi.
Ay çok şükür, bir de onlar gitseydi çok üzülürdüm.
Tabii üzülürdüm ya. Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Bota daha çok üzüldüm. Türkiye'nin her yerini gezdirdim ben ona. Ne balıklar girdi çıktı onun içine. Ne anılarımız vardı ya.
Planımız ne şimdi Taha Bey?
Planımız kampı topluyoruz, eve gidiyoruz, Hilux'ı alıyoruz. Bununla her kıyıya giremeyiz. Sapanca kıyılarına bir bakalım. Hadi.
Aha, sordum hep bu evlere de. Birinin sahibi Arabistan'da, birisi tadilat var, kamera kapalı, birisi kamera bozuk.
Geçmiş olsun.
Anca diyor ya şu Shell, Shell'in orada diyor vardır diyor. Bir de diyor Gürkan Restoran var diyor.
Abi oho.
Onlara sorarsanız diyor.
Soracağız da ben şimdi burayı toplayayım. Şey yapacağım ben.
Benim yapabileceğim bir şey varsa abim her an ara geleyim neredeysen yani.
Yok abi yok. Yani şey yapamadık da arayacağız bulacağız abi o botu.
Allah.
Allah'tan Türkiye'de fazla yok ki ta. En fazla.
Senin şüphelendiğin araba böyle Tofaş gibi miydi Musa?
Beyaz bir tane şey, e, mesela Renault Symbol gibi bir arabaydı ya.
Ha.
O tarzda bir arabaydı.
Tamam.
Beyaz.
Musa abi şu anda herkesin haberi var mevzudan.
Efendim?
Hani onu bugün çıkarmasın haftaya çıkarsın o bot çıkar yani. Yani herkes bir yerlere balığa giriyor çıkıyor. Türkiye'nin her yerinde arkadaşımız var abi.
Var tabii ki, eyvallah onların.
Ankara'dan adam aradı şimdi. Yani kaçamaz, hiçbir yere kaçamaz. Anca alır evinde tutar o botu. Çözülemez yani.
Yani şurada oturuyorlardı. Buradan gelip ha buradan söküp ha böyle yavaş yavaş kıyıdan kıyıdan gidip gitmiş olabilirler
Olur abi, farkında bile olmayız.
Tabii rüzgar
ya.
Olur tabii.
dalga vardı zaten duyamazdık yani gerisini.
Duyamayız abi.
Ya düşün ki öyle bir şey olmuş olsa bile biz bile duymadık.
Tabii.
Oturuyorduk çadırın içinde ya.
Ya abi. <laughs>
Yani şunu düş düşünemedim yani. Araba az önce buradaydı. Araba yukarı bırakıp da niye burada hala oturuyorlar? Onu düşünemedim.
Evet, araba buradaydı. Yukarı park etti.
Yukarı al, yani araba buradaydı. Şurada indiler, buraya kenara geldiler. Ben içeri girdim çadıra. Ondan sonra bir daha çıktım. Araba burada yok ama burada oturuyorlar.
Dikkat çekmemek için arabayı arabada görme diye botu yukarı aldı.
İşte.
Ya abi şuradan şöyle iki koşsa bak şurada yamaç var. Anlayamazsın bile.
Aynen. Abim valla inşallah bulunur. Bulunmazsa da geçmiş olsun artık yapacak.
Yani orası öyle canım.
Vardır bir hayır.
Vardır bir hayır be abi. Bunu da yaşayacağımız varmış, yaşıyoruz. Ben daha önceden çok bot kaybettik ya, bak buraya bir tane bağladım. Geldim buraya da bağladım. Bunu da güzelce kör düğüm attım çıkmasın diye. Çünkü taşta bağlıyoruz ya bunu. Sonra bunu da böyle gittim, orada bir yeri var, oraya da taktırdım, gerdirdim. Ben sökemem yani. Ama adam gelip sudan sökmüş.
Abi aradığın şey bu caminin o taraflara gitmiş olabilir belki.
Niye?
Ya şimdi akıntıda belki oraya gider.
Hangi?
Hangi camiye?
Şurada bir tane cami var şu tarafta.
Hı hı.
Onun
Bu
Tamam.
altlarında o öbür tarafta gide gitmiş olabilir.
bakacağız kanka.
Tamam, bakarız biz birazdan oraya. Çok teşekkür ederiz.
Yani bak hiçbir yer sökük değil. Kesik değil. Bu kurtulamaz. Şunu da atsana içeriye bir tane.
Evden o zaman Hilux'ı alalım da arayalım koy koy.
Yani bakalım. Arkadaşlarımızdan da haber gelebilir. Bakacağız şimdi. Bugün içinde bulursak bulduk.
Musa abiye bir uğra istersen.
Ararım ben onu.
Hilux anahtarı sende mi?
Bende değil. De alıp geliyorum hemen.
Tamam.
Aşkım, bu lastik yerde.
<laughs> Al. Lastik patlamış. Allah çarpsın lastik patlamış. Oğlum botu çalmayı planlayan adam bununla geleceğimi düşünüp acaba bunun lastiğini de mi patlattı?
Yok sende daha neler. Durduğu yerde nasıl indi bu?
Allah. Ya işte bir şey aksilik gitti mi, tamam mı? Ardı arkası kesilmez. Ne yapalım biliyor musun? Aklımda bir fikir var. İnmiş de olabilir. Unimog'tan hava mı bassak bunu? Şimdi bunu kaldır, kirkoya götür, getir. <laughs> Yarını bulur bizim gitmemiz gelmemiz. Kurtardık.
Lastikte çivi mi var?
Hayatım bakmadım da bence önce onu lastikçiye götürelim. Var mı öyle bir şey? Görebiliyor musun?
Vallahi göremiyorum ama.
Az bir şey ben ileri geri yapayım mı?
Yap bakalım.
Böyle az bir şey ileri gideyim bakayım, bir bak. Bir şey görebilecek misin? Gideyim mi daha?
Yok sanki.
Lastiğe ne olduğunu bilmediğim için yanıma bir tane de lastik alayım da. Şimdi de lastik yaralmış derseler.
Bu sabah ne yapacaktık? Ee, uyanınca botla işte gidecektik, yüzecektik, balık tutacaktık, kahvaltı yapacaktık.
Güzel bir sürpriz bir yere götürecektim seni. Al.
Şu an saat üçe yirmi var, hala hiçbir şey yemedim.
Olur böyle şeyler. Kanka lastik patlamış. Sibop kaçırmıyor hiçbir şey. Kanka tak o zaman yerine. Ben yanıma yedek lastik bile aldım ya. Bak şuradan kaçırıyor. Ama nereden? Şuradan mı acaba? Ha bak şuradan, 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 şu tam dipten bak. Aynen bak şuradan. Şuradan kaçırıyor.
İlk sorun yiyecek işini çözdük.
Evet.
Lastiğimizi çözdük.
Şimdi eve gidiyoruz.
Evet ama yağmur yağmaya başladı.
Teknemi. Eyvah eyvah. Sıkıntı yok ya.
Aşkım şaka yapma.
Vallahi ya bak anahtarı buldum, anahtar kırık. Oğlum var ya bak sabahtan beri yaşadığımız o kadar çok garip olay var ki peş peşe gelen. Yeni kırılmış anahtar.
Yedek anahtarı yok değil mi Taha?
Var olması lazım da dur babamı aramam lazım. Hayatım gidelim.
Haydi.
Hani oğlum nerede?
Şurada işte, burada.
Ana!
Sen baktın.
Sen de baktın.
Esas sen baktın.
Şaka mı abi?
Sinirim bozuldu, buradaymış ya.
Vallahi şaka değil oğlum. Drone'la da baktık, kayıt var.
Osman bak şu ağacın altında kamptaydık.
Şurada kalıyorduk.
Ciddi olamazsınız ya.
Nasıl alacağız şimdi onu orada?
Yemin ederim. Alacağım ben şimdi. Sakin olun.
Bu mu yani?
İşte kaç saattir neler yaşadık. Lastik mi patlamadı?
Abi buradaymış. <laughs>
Şaka gibi olay var ya.
Taha Bey sonunda yüzünüz güldü bir miktar.
Ya oğlum benim için o kadar değerli ki. O kadar çok anım var ki onda kanka.
Evet.
Yani yanımda geziyor.
Birlikte bile ne anılarımız var üç yıldır onunla.
Kaç, kaç kere girdik balığa ettik.
Burada drone uçurduk. Musa abi baktı, Taha baktı.
Burada drone'la aradık onu.
Abi çok komik ya.
Ya komiğin Allah'ı da neyse bulduk abi.
Önemli olan o.
Evet bulmamız.
Sonuçta olumlu yöne döndü iş.
Kanka o kadar üzüldüm ki yani.
Cebinde telefon falan yok değil mi?
Hayır yok. Bak aynı bu pozisyonda bağladım ben bunu buraya.
Demek ki bir daha öyle bağlamamalısın. <laughs>
Ne alakası var canım ya?
Osman, senin şansına bulduk galiba. Çünkü biz sabahtan beri arıyoruz.
Vallahi ya. İyi Allah'tan buraya baktık. Düşünsene bir gün iki gün arıyoruz yok ama buradaymışız.
Kanki biz bu beş gündür bu şey beş saattir bu botu arıyoruz. Allah çarpsın böyle bir şey yok. Oğlum kampı topladık, döndük.
Tamam, botu, botu çalınan beni arasın abi.
<laughs> Bot bulunur.
Hemen hallederiz. beş dakikada hallederiz.
Yaşadığımız kafalara bak. Kanka tut onu elinde.
Ben de. Neler neler ya.
Gel bakalım yaramaz çocuk. <laughs>
Neredesin sen bakayım sabahtan beri? Gel.
Yaramaz, bir daha seni kampa getirmiyoruz.
Duydun mu he? Tamam, sonuçta güzel sonuçlandı ne olursa olsun.
Evet, bulduk çok şükür.
Ama bir beş saattir streslisiniz.
Çok.
Kanka düşün bak, buradan eve gittim.
Herhalde değil mi? dört beş saat oldu mu?
Arabanın lastiği de patlak. Ya bir an önce gelip bulayım istiyorum.
Evet.
Tekneyi alacağız. Teknenin anahtarı kırık ya.
Devam hadi. Sar sar sar, açı bozuluyor. Çok değişik panik olaylar yaşamadık mı bugün?
Biraz değişik.
O kadar yoruldum ki böyle bir <laughs> on beş saat aralıksız uyumak istiyorum. Bot yok. Geldik lastik patlak. Ve bu hafta e, Sapanca Gölü'nden üç tane kayık çalındığından haberim var. Eyvah dedim, bitti. Eskiden hiç böyle şeyler yaşar mıydık? Çok garip ya. Geçen ay da arkadaşlarım kamptayken oltaları çalınmış. Biz o oltalarımızı hiç bırakırdık yani. Kimse gelip ellemezdi. Biz ama hatırlıyor musun? Drone'la aradık. Bulamamamız çok garip yani. Haki diye herhalde yeşil sazların arasında göremedim. Ama çok panik olduk. Aracın yanına altına birileri geldi diye haber geldi ya. Oradaki insanlar söyledi. O bizi çok paniklettirdi. Baktığımız yerde görememişiz botu. Bir karar verdim. Artık kamplarımızda botu buradan buradan böyle üçlü zincirle kilitleyeceğim. Ama bu sefer inşallah anahtarı kaybetmeyiz. Açamayız botu. <laughs> Oh.